Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış hazırlığı olan, asla bozulma yapmayan türlü konservesi tarifim var. Anne usulü yapmış olduğum bu türlü konservesinde birkaç tane püf noktası var. O yüzden sizlere tavsiyem videonun hepsini atlamadan izlemeniz. Böylelikle sizler de güzel sonuçlar elde etmiş olacaksınız. Sizleri daha fazla bekletmeden bu konservenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak malzemelerimizi hazırlamakla başlayacağız. Tarifimde bir kilo taze fasulye kullandım. Taze fasulyenin uç kısımlarını temizledikten sonra ikiye üçe bölüyorum. Hazırlamış olduğum fasulyeyi kenara alıyorum. Tarifimde bir kilo kabak, bir kilo patlıcan kullandım. Kabakların kabuklarını kabak soyucuyla soyuyorum. Daha sonra uç kısmını ve kök kısmını temizliyorum. Kabakları uzunlamasına dört parçaya kesiyorum. Daha sonra iç kısmındaki çekirdekli bölümü temizliyorum. Bu kısımlar şişenin içerisinde erime yapacağı için bunları alın. Tabii ki bunları da atmıyoruz, mücver yaparken kullanacağız. Daha sonra kabakları iki parmak aralıklarla kesiyorum. Hazırlamış olduğum kabakları da kenara alıyorum. Tarifimde bir kilo patlıcan kullandım. Patlıcanları alaca olacak şekilde soyuyorum. Daha sonra kök kısmını ve uç kısmını temizliyorum. Patlıcanları da kabakta olduğu gibi dört parçaya kesiyorum. Daha sonra patlıcanları da kabaklarla aynı ölçüde olacak şekilde doğruyorum. Doğramış olduğum patlıcanları suyun içerisine koyuyorum. Kararmaması için tuzlu suyun içerisinde diğer malzemeleri hazırlanana kadar bekletiyoruz. Bu aşamada bir yemek kaşığı tuz kullanmanız yeterli olacak.
Tarifimde bir kilo domates kullandım. Kabuklarını soymuş olduğum domatesleri küp küp olacak şekilde doğruyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Genişçe bir tencere alıyorum, domatesleri içerisine koyuyorum. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Domatesleri beş dakika boyunca kendi suyunda pişiriyorum. Daha sonra içerisine yeşil fasulyeleri ekliyorum. Yeşil fasulye beş dakika boyunca bu şekilde kavrulacak. beş dakikanın sonunda içerisine patlıcanları ekliyorum. Patlıcanlar da beş dakika boyunca bu şekilde kavrulacak. Patlıcanlar beş dakika boyunca kavrulurken fasulyelerimiz de on dakika boyunca kavrulmuş olacak. Bu aşama çok önemli. Sebzelerin pişme derecesine göre sırayla sebzeleri koyuyoruz. beş dakikanın sonunda kabakları ekliyorum. İçerisine bir baş sarımsağı küçük küçük doğradım, onu ekliyorum. beş dakika boyunca da kabaklar pişecek. Kısacası sırayla yirmi dakika boyunca domatesler, on beş dakika boyunca yeşil fasulye, on dakika boyunca patlıcan, beş dakika boyunca da kabak ve sarımsak pişmiş olacak. Kavrulan sebzelerin içerisine iki yemek kaşığı salamura tuzu ekliyorum. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sebzelerimizi yeterince pişirdik, ocağımızdan alıyoruz. Temiz bir şekilde yıkayıp kurulamış olduğumuz bir litrelik kavanozu alıyoruz. Ağız kısmına honiyi koyuyoruz. Daha sonra şişeyi doldurabildiğimiz kadar sıkı bir şekilde dolduruyoruz. Şişeyi biraz doldurduktan sonra kaşık yardımıyla havasını alıyorum.
Kaşıkla sıkıştırdıktan sonra şişenin üzerinde oluşmuş olan boşluğu da dolduruyorum. İnce kısmına iki parmak kalıncaya kadar sebzelerle kavanozu doldurun. Daha sonra şişenin üzerine sebzelerin suyundan koyuyorum. Hazırlamış olduğumuz konserve şişesini kenara alıyoruz. Bütün şişelerin hepsini aynı şekilde dolduruyorum. Hazırlamış olduğumuz bu malzemelerle toplam dört tane bir litrelik kavanozu doldurduk. Her kavanozun üzerine iki yemek kaşığı olacak şekilde zeytinyağı koyuyorum. Zeytinyağı üstte kalmış olan sebzelerin renginin değişmemesini sağlayacak. Daha sonra bütün sebzelerin üzeri örtülecek şekilde kaynar sudan koyuyorum. Şişeleri daha önceden hiç kullanılmamış kavanoz kapaklarıyla sıkıca kapatıyorum. Bunu da iki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatın. Derince bir tencere alıyorum. Taban kısmına kalın bir bez koyuyorum. Daha sonra şişeleri yerleştiriyorum. Yerleştirmiş olduğum şişelerin yarısına gelinceye kadar ılık su koyuyorum. Üzerini tekrar bir havluyla kapatıyorum. Kavanozların aralarını açıyorum. Böylelikle kaynama esnasında birbirine çarpıp kırılmayacak. Daha sonra servis tabağını kapatıyorum ve ocağımıza götürüyoruz. Tencerenin içerisine koymuş olduğumuz su kaynamaya başladı. Bu aşama çok önemli. yirmi dakika boyunca kısık ateşte kavanoz şişelerini kaynatıyoruz. yirmi dakikanın sonunda üzerine koymuş olduğumuz servis tabağını ve havluyu alıyoruz. Hala sıcakken şişeleri kenara koyuyoruz. Daha sonra şişeleri çok sıkı bir şekilde tekrar vakumlama işlemi yapıyoruz. Lütfen sizler de bu konuya özen gösterin. Şişelerin üzerine kapatıyoruz ve soğuyuncaya kadar üzeri kapalı bir şekilde bekliyor.
Ertesi gün şişelerin üzerine açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi kapakların hepsi içeriye çökmüş. Bu aşamada havası çıkmış ve kabarmış olan kapaklardaki konserveyi kesinlikle tüketmeyin. Hepsinin bu şekilde içeriye doğru çökmüş olması gerekiyor. Çok güzel konservemiz oldu. Kış boyunca tüketebileceğiniz garantili bir tarif. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.